Liseye geçecek yüz binlerce öğrencinin L G S sınav sonuçları geçtiğimiz günlerde açıklandı. Şimdi sıra gitmek istedikleri okulları puanlarına göre tercih etmekte. Peki on altı Temmuz'a son bulacak tercih döneminde öğrenciler nelere dikkat etmeli? Ana haberde buyurun bakalım birlikte.
L G S tercih döneminin bitmesine sayılı günler kaldı. Hem öğrenciler hem de aileler ise heyecan içinde okul araştırmayı sürdürüyor. Doğru tercih yapmak en az sınava hazırlanmak kadar önemli. Peki bu maratonda tercih yaparken nelere dikkat edilmeli?
Önemli olan yüzdelik dilimi merkeze almaları. Örneğin öğrenci yüzde beşlik dilimdeyse tercihlerini, yani on tane yapacağı tercihi yüzde üçlük dilimden başlatıp yüzde onluk dilime kadar devam ettirmeli. üç dört tercihi yüzde üçlük dilimden, dört tercih kendi bulunduğu dilimden ve yakın olan okullardan, belirlediği okullardan. Yine, e, iki tercihi kendinden daha aşağıdaki yüzdelik diliminden olmalı ki garanti olsun.
Uzmanlar öğrencileri kariyerlerinde ne istediklerini doğru belirleme konusunda da uyarıyor.
Tercih yaparken en önemli unsurlardan bir tanesi de gideceğimiz okulun koyduğumuz kariyer hedefine uygunluğu. Öğrencimiz üniversitede fen ile ilgili bir bölüm okumak istiyorsa fen lisesini tercih etmeli. Bunun için iyi araştırma yapmak lazım. Hedeflerimizi mantıklı, stratejik koymak lazım.